Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sims dörtteki tüm para hilelerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle hilelerimizi gerçekleştirmemiz için yapmamız gereken ilk işlemi söylüyorum. Ctrl Shift C tuşlarına basıyoruz ve gördüğünüz gibi bu yukarıda bir panel açılıyor. Buraya testingCheats true yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Şimdi ilk para hilemize geçelim. İlk para hilemiz için kaching yazıyoruz. Enter'a basıyoruz ve bin simoleon paramız geliyor. Sıradaki hilemiz ise buraya motherlode yazıyoruz ve elli bin simoleon getiriyor bu da bize. Hile ise Sims'teki ailemizin para miktarını belirlemek için. Buraya money yazıp istediğimiz miktarı girersek, mesela seksen bin yazayım. Enter'a basıyorum ve Sim ailemizin hepsinin seksen bin simoleonu olmuş oluyor. Şimdi bir hile daha göstermek istiyorum. Bu hile sayesinde e, simlerimiz aylık fatura ödemeyecekler. Bunun için ise buraya household nokta auto pay alt tire bills false yazıyoruz ve enter'a basıyoruz. Bu sayede simlerimize aylık e, herhangi bir fatura gelmeyecek. Size göstermek istediğim son bir hile ise aslında oyunun ilk başlarken çok işimize yarayacak bir hile. Mesela oyunumuzu başlatalım. Herhangi bir istediğimiz yeri seçebiliriz. Mesela burayı seçelim. Diyelim ki biz bu eve taşınmak istiyoruz ama ne diyor? Bu evi karşılayamazsın diyor. Ama sen öyle san, karşılayabilirim. <laughs> Şimdi bu hile için buradan çıkıyoruz ve tekrar Ctrl Shift C yapıyoruz. Buraya Real Estate boşluk on yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde buraya artık taşınabiliyoruz. Confirm diyoruz, furnish diyoruz, taşınsın ve evimize taşındık. Gördüğünüz gibi sadece yirmi bin simoleonumuz var. Oyunun ilk başındayız ama buraya bu hile sayesinde taşınabildik. Evet, bu simimiz burada piyanosunu çalarken biz de videoyu bitirelim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.